Merhabalar. Hektaş'a yakın zamanda bakmıştım diye hatırlıyorum ama tam emin olamadım. Bir takipçiye geçen hafta galiba söz vermiştim. Onun için tekrar bakayım. Şimdi bir trend çizgimiz vardı Hektaş'ta. Şöyle göstereyim. Oldukça da ivmeliydi. Tabii şuradan beri bir yatay bir harekete girdi. Şurası bir yatay alan. Şöyle. Yatay alandı. Öyle söyleyeyim. Yani bunu bir hafta 10 gün önce baksaydık ya da birkaç gün önce bakayım. Şu 9 Temmuz'da şöyle alalım hadi. Trend çizgisini alalım çünkü bu yatay alanı. Kırmadı dönemi. Şöyle bir yatay alanımız var. Ki hala mı var? Ona tedirgin oldum bakarken. O biraz kırmış yatay alanı. Şimdi şurayı bir kaldıralım. Bunun da altı 13.32, üstü 15.58. Yani 2 liralık bir marj var diyelim burada. 2, 2.20. 2 diyelim biz. 2 liralık bir marj varmış. Şimdi yatay alanda hareketlerine devam ediyor. Yani şu an için şeyi düşüş. Kısa trendi düşüş. Şöyle bir minor. Şu, onu da saatlikte göstereyim. Şimdi iki tane saatlikte trend çizeriz. Bir böyledir. Düşüş trendi. Buraya çok uzak. İvmelenmiş yani şurada. Bunu kaldırıyorum. Biz kısa olanı çizelim. Sadece göstermek için koydum ötekini. Şöyle bir düşüş trendimiz var. Şimdi bu trendi kırmak için hiç teşebbüs bile etmemiş şu ana kadar. Fakat bir yataylık da var. Yok değil yani. Şöyle bir yataya da bir yatay bir alan açmış kendine. Orada böyle bir yukarı aşağı hareketi var ama şöyle bir boynunu bükme de var. Şöyle hafif gelmiş yani 13-18'e kadar da inmiş. Yani bize şuradaki kısa trendin şuradan itibaren yani 27 Temmuz'dan itibaren oluşan bu minör trendin bozulduğunu gösterecek iki şey var. Birincisi ya şu trendi kırar ki bu yani ben bunu gözüksün diye çekiyorum. Yoksa bakmak için değil aslında. Çünkü buna bakmadan şuna da bakabilirsiniz. Ya bunu kırar ya şuradaki saatlikte bu grafik 50 saat ortalamasını kırar. O da 13.48. Yani ki güvenli mi olur hisse? Yani bunları kırmakla tabii düşüş bitti anlamına gelmez buradaki. Yani trendin dışına çıktı bir kere şuradan bir 6 Ağustos'tan beri sarktı dışarı. Yani çok güvenli olmaz tabii ama yani 200'ü kırması için belki ki 200 saati kırması güvenli olur. En azından düşüşün durabileceği anlamına gelir benim nazarımda, onu söyleyeyim.
Yani ya dolayısıyla şu trendi kıracak. O da işte 13'lerde 13.5'larda zamandan da kırabilir bunu tabii, yan yan gider. Zamandan kırar. O da olumludur. En azından bir taban yapıldığını gösterebilir işaret olarak. Veya yukarı gider kırar, ardından da 14-11'i bekleriz. Ama şu an böyle bir hareket açıkçası göremedim. Yani bu grafikte. Ben günlüğe geçeyim. Hani kısa şey bırakıp yani trende çekersek böyle çekeriz burada. Ama dediğim gibi yani günlükte bu trend çok sağlıklı bir veri vermez. Onun için hani biz günlükte bakıyoruz geldi grafiklere, saatlikte değil. Günlük için konuşuyorum. Günlükte yani takip etmemiz gereken yer şurada 14.28. Bir kere bunun üstüne bir atarsa 14.28'in üstüne deriz ki yani 30 diyelim biz onu, 14.30 diyelim. Güvenli bir bölgeye dönüş var deriz. Ki orta uzun vadede o da tekrar bir yükselişe işaret edebilir 50 gün ortalaması. Onun için hani böyle çizgi takip etmenize gerek yok. Ortalamaları takip etmeniz de hatta daha önemli bana göre. Ortalamaları takip edip de bir tahminde bulunabilirsiniz. Olur olmaz ayrı konu ama yani ortalamalar önemli göstergelerdir. Ne dedik? 14.30 dedik. 14.30'un üstüne atarsa ve kapanışlar yaparsa, bakın kapanışlar diyorum. Bir kapanış, iki kapanış demiyorum. 3, 4, 5 gerekirse piyasanın durumuna göre. Yani Borsa İstanbul'da çok çalkantı varsa orada tabii daha çok kapanış aramak gerekir. Yani bir düşüyor bir çıkıyor çünkü endeks. Orada biraz kapanış aramakta fayda var. Bir kapanış değil, birkaç kapanış. Dolayısıyla 14.26 üstünde arayacağınız kapanışlar önemli. Onun dışında şimdi bir özel bir formasyon yok. Olsaydı söylerdim. Şu an yok. Ama sevimsiz bir mum var. Öyle söyleyeyim. Yani şu mum, yani siyah şöyle yukarıda olsa iyidir gövde. Ama fitil yukarıda siyah aşağıda olduğunu çok da hoş bir görüntü değildir. Ama çok kötü de bir görüntü değildir. Yani buradan sonra paldır küldür düşer de demiyorum. Stop noktası belirleyecekseniz şuradaki çekiçin, yani bu pardon çekiç değil, bu asıl adam. Siyah olursa çekiç. Beyaz olursa asıl adam. Asıl adam 14.48 50 diyelim biz ona. Akılda kalıcı olsun. 14.50 seviyesi. Yani yeni girdiyseniz tabii belki kağıda bir stop noktası olarak bence kullanılabilecek bir seviye. Geçen sefer buradan döndü. Çünkü aşağıda da şey var. 200 gün 10 desteği var. Yani dolayısıyla burası da bir destek aynı zamanda. 12.48'de bir destek. Şimdi niye 12.48 diyorum onu da söyleyeyim desteğe.
Tabi buradaki yani şu siyah mum şuralarda oluşsa belki hani daha böyle kısa destekler söyleyebilirdim. Şuradaki formasyona dayanarak ama artık bu formasyon da yarısına inmiş kağıt. Gele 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 gele. Tam şuradaki çekicin, yani bundan bir sonraki oluşan şey çekiç. Çekicin en alt kısmına inmiş. Dolayısıyla hani onun için 14.48 diyorum. Buradaki desteğe. Bir de Fibonacci seviyelerini merak ettim. Geri alım seviyeleri neymiş, ne değilmiş. Şöyle bir ona da bakalım. Onu da ters değerlendirirsek daha doğru olacak. O bakın tesadüf mü? Değil. İşte 618 hep böyle bir seviyedir. Doğru çizildiği takdirde. Gördüğünüz gibi 12.47'ye geliyor 618'de. Geçen sefer yukarı tepki verdiği yer 618. Onun da görülmesi güzel oldu yani. Çekip de görmeniz. Burada Fibonacci 618 seviyesi, yani %62 diyelim biz ona. %62 seviyesi önemli arkadaşlar. Onun altında çünkü 382, 10.54, 200 gün ortalama aynı zamanda 10.72. Yani yakın yer olduğu için önemli. İlla üst üste olması gerekmiyor. Arada da bir ara destek 11.51 ara desteğimiz de burada. Kötü senaryoda. İyisini söyledik zaten. Yani 50 günün üstüne kırarsa o zaman iyidir. Tekrar bu trendin içine atarsa zaten çok çok iyidir. O zaman gideriz 15.50'deki 15.59 60 diyelim onda 15.60'daki direncine bakarız. Biraz da göstergelere bakalım. RSI 37'de. Yani şimdi tepki alımı için yani uzak demeyeyim de düşüş devam ederse RSI 20'lere falan gelirse, yani 30'un altına indiği zaman tepki alımları beklenir. Şu an tepki alımları tabii gene gelebilir. Ona itirazım yok. Ama biraz ayı piyasası aşağı doğru stokastik sat veriyor. Bir de MACD açalım. MACD de sat konumunda, MACD de biraz düşmüş yani eksi 0.4, 0.14 ve 0.18, yani kısa olan 0.18'e düşmüş. Daha önceki tepki yeri 0.57. Oraya biraz mesafe var ama onun dışında 0.14'e düştüğü yerler, yani şey hariç, şöyle söyleyeyim, pandemideki Mart düşüşü hariç 0.14'e günlükte MACD'nin düştüğü de pek görülmemiş. Kısa olan yani 12 değerindeki pek fazla düşmemiş. Bunun dışında HEKTAŞ için söyleyeceğim bir şey şu anda yok. Hepinize iyi akşamlar dilerim.